Bilindiği üzere yaptığımız ilanda biz demiştik ki Gazi Üniversitesi yüzüncü Yıl Konferans Salonu'nda bu etkinliği düzenleyeceğiz. Bütün hazırlıklarımızı ona göre yapmıştık. Bütün davetiyelerimizi ona göre dağıtmıştık. Cuma günü saat üç buçukta Ankara Şube Başkanımız Hakan Aşık Bey beni aradı. Dedi ki Rektör Bey iptal etmiş salonu. Gerekçe, hiçbir gerekçe bilmiyorlar. Gerekçe gösterilmemiş dedi. İlk şoku atlatır atlatmaz Rektör Bey'i aradım. Dedim ki bu etkinliğimizin tam bir sabotesidir. Nedir burada aksayan şey? Hocam dedi telefonda, siz oradaki pankartı gördünüz mü? O anda görmemiştim, görmedim dedim ama Hakan Bey yanımdaydı. Ne var pankartta dedim. Misak-ı Milli haritası var dedi. Bu toplantının konseptiyle doğrudan doğruya alakalı bir şeydir bu. Yani bunun bahane edilecek bir tarafı yoktur. Ama rahatsız oluyorsanız, biz bir resmi kuruluşuz diyorsanız oradan kaldırılması istenir. Bunun karşılığı iptal değildir arkadaşlar. Biz Misak-ı Milli'yi hangi şartlarda kabul ettik? Yedi düvele kabul ettirdik Misak-ı Milli'nin önemli kısmını. Misak-ı Milli Kurtuluş Savaşı şartlarında Erzurum ve Sivas kongrelerinde şekillendirilip İstanbul Meclisi Mebusanı'nda vatanperver milletvekilleri tarafından kabul edilen bir metindir. Misak-ı Milli bu ülkenin milli antıdır ve kıyamete kadar da o ant duracaktır. Bu asla emperyalist bir ant değildir. Bu ant çok masumane bir anttır. Bu antın özelliği şudur. Mütareke imzalandığı zamanda Osmanlı hakimiyetinde olan topraklar bizimdir. Bundan daha masum ne olabilir?
Sayın Rektörümüzün başka vukuatlarının olduğunu da duyduk sonra. İki hafta kadar önce de Doğu Türkistan'la ilgili etkinliğe benzeri bir müdahalede bulunduğunu duyduk. Bu ölçüsüz tavrından dolayı Gazi Üniversitesi rektörünü kamuoyunun önünde şiddetle kınıyorum.